Herkese selamlar. Bu videoda sizlere periimplantitisten yani implant çevresindeki kemiğin iltihabından bahsedeceğim. Başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum ki kesinlikle implant karşıtı değilim. Hatta tam tersi her sene yüzlerce implant yerleştiriyor ve restore ediyorum. Sadece abartılı reklamlara kanmadan bu tedaviye her yönüyle bütüncül olarak ve bilinçli şekilde bakabilmeniz için bu videoları çekiyorum. Diş implantları başarı oranı yüksek bir tedavi türüdür. Genellikle başarı oranı olarak %98 gibi rakamlar bildirilmektedir. Fakat burada başarıyı da bir tanımlamak gerekiyor. Bu çalışmalarda başarı kriteri çoğunlukla implantın kemiğe kaynaması olarak alınmış. Fakat bence bu tanım tek başına başarı için yeterli değil. 5 ve 10 yıllık takip çalışmalarına da bakılmalıdır. 5 yıllık takiplerde başarı oranı %95'e, 10 yıllık çalışmalarda ise %87'ye kadar düşmektedir. Aslında gördüğünüz gibi çoğu zaman sorun yaşamadan implantlarınızın tadını çıkarabilirsiniz. Ama maalesef her zaman her şey planlandığı gibi gitmeyebilir. İmplant çevresindeki dokular her daim stabil değildir. İmplant çevresi dokuda da belli sebeplere bağlı iltihaplar oluşabilir. İmplant çevresi iltihabının ilk aşaması periimplant mukozittir. Yani implantın çevresinde bulunan diş etinin iltihabıdır. Bunun sebebi genellikle ya kişisel ağız bakımının yetersizliği, ya iyi temizlenememiş yapıştırıcı siman artıkları ya da protez tasarımının hijyenik olmamasıdır. Diş çevresindeki diş eti iltihabında olduğu gibi implant çevresinde yer alan diş etinde de kızarıklık, şişlik ve kanama oluşur. Bu aşamada diş eti iltihabının sebebi her neyse o elimine edilip implant için sağlıklı bir diş eti ortamı oluşturulursa periimplant mukozit iyileştirilebilir. Ve bir sonraki aşama olan periimplantitise dönüşmesi engellenmiş olur. Peki periimplantitis nedir? Periimplant mukozit sadece implant çevresindeki yumuşak dokuyu kapsayan bir durumdu. Periimplantitis ise olayın daha da ilerleyip diş etini aşarak implant çevresindeki kemiği de etkilediği durumdur. Bu aşamada implantı çevreleyen kemikte erime olur ve implantın pürüzlü yüzeyi açığa çıkar. Normal şartlarda implantın kemiğe bakan dış yüzeyi kemikle daha iyi tutunabilmesi için pürüzlü üretilir. Fakat periimplantitis oluştuğunda ve bu yüzey ağız ortamına açıldığında bu pürüzlülük bizim için bir dezavantaj haline gelir. Çünkü kemikten sıyrılan pürüzlü yüzey plak ve bakteri tutulumu için çok uygun bir ortam oluşturur. Ve olay bir kısır döngüye dönüşür. Kemik eridikçe pürüzlü yüzey açığa çıkar. Pürüzlü yüzey alanı arttıkça daha çok plak tutunur. Daha çok plak tutulunca daha çok enfeksiyon olur. Ve daha çok enfeksiyon oldukça da daha çok kemik kaybı yaşanır.
Bu durum mutlaka müdahale gerektirir. Müdahale edilmezse sürekli ilerler ve implantın etrafındaki kemikte ciddi bir yıkım oluşturur. İmplant pürüzlü yüzeyi aslında kemiğe yerleştirirken sterildir. Fakat kemik kaybı sonrası ağız ortamına açıldıktan sonra bir daha steril edilmesi mümkün değildir. Fakat titanyum fırçalarla temizlenip oksijenli su veya EDTA gibi kimyasallarla muamele edilerek dezenfekte edilmesi mümkündür. Periimplantitis birçok sebebe bağlı olarak oluşabilir. Yetersiz ağız hijyeni, yanlış protez tasarımı, kaplama yapıştırıcısı artıkları, yetersiz diş eti kalınlığı, aşırı yükleme sonucu oluşan vida gevşemeleri ve implant boynu kırıkları bunlardan birkaçıdır. Bunların sebeplerine dair videolarım mevcut olduğu için ayrıntısına girmeyeceğim. Videonun sonunda ekranda bu videoların bağlantılarını bulabilirsiniz. Peki periimplantitis oluştuktan sonra ne yapılmalıdır? Aslında periimplantitisin en iyi tedavisi hiç oluşmamasıdır. Çünkü oluştuktan sonra baş etmesi zor bir durumdur. İmplantlarınız yapıldıktan sonra diş hekimine düzenli kontrole gitmek bu yüzden çok çok önemlidir. Çünkü periimplantitise gidebilecek bir durumun önceden fark edilip tedbir alınması hem daha kolaydır hem de başarı oranı daha yüksektir. Periimplantitis oluştuktan sonra da yapılabilecek bazı tedaviler vardır. Burada da kemik yıkımının ve diş etinin durumuna göre karar vermek gerekir. Eğer implantın çevresindeki kemik erimesine rağmen çevresinde hala sağlam kemik mevcutsa implant yüzeyi temizlenip dezenfekte edilerek çevresine kemik tozu yerleştirilmesi başarılı olabilir. Yerleştirilen kemik tozunu besleyebilecek ne kadar çok sağlam kemik dokusu varsa bu uygulama o kadar başarılı olur ve implant çevresinde yeni kemik oluşturulabilir. Fakat implantın çevresindeki kemik tamamen eridiyse o zaman kemik tozu eklemenin başarılı olma ihtimali de çok düşük olacaktır. Çünkü o kemik tozunu gerçek kemiğe dönüştürecek yeterli kan akımı olmayacaktır. O yüzden bu tip vakalarda çoğunlukla implantın açığa çıkan pürüzlü yüzeyine parlatma işlemi yapılmaktadır. Bu şekilde parlak yüzeye plak tutunumunu engellenerek kemik kaybı sınırlandırılmış ve hasta için de kendisini temizleyebileceği bir saha oluşturulmuş olmaktadır. Kemik kaybı çok ileri seviyede ise bu yöntemler de çok işe yaramamakta ve implantın kemikten tamamen uzaklaştırılması gerekmektedir. Öte yandan implantta boyun kırığı veya çatlağı oluştuysa ve buna bağlı periimplantitis geliştiyse kemik miktarına bakmaksızın implantın kemikten tamamen çıkartılması gerekir. Bu tip durumlarda herhangi bir tedavi uygulanamamaktadır. Videomuz burada sona eriyor. Merak ettiklerinizi ve kendi tecrübelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi ve herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Ağzınızın tadı bozulmasın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.